Gündem dışı cevap ver.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her ay olduğu gibi gene bir İstanbul masalıyla karşılaştık. Geçen aylarda da aynı şeyi dile getirmiştim. Aynı şeyler konuşulunca aynı şeyleri söylemek durumundayız biz de. Artık ekonomiye dair, vatandaşa dair ellerinde bir şey olmadığı için her hafta ısıtıp ısıtıp İstanbul'la alakalı bir şeyler önümüze koyuyorlar. Ben eminim kendileri de hazırlamıyor. Yukarıdan ellerine bir kağıt tutuşturuluyor. Bunları söylemek durumundasınız deniliyor.
Ne yapalım, uzay ajansı
Gözlerinin içlerine baktığımda onların da bu yazılanlara inanmadığını görüyorum.
Uzay ajansı
Kendi adlarına üzülüyorum. Bazen bazı yerlerde hayır diyebilmelisiniz arkadaşlar. Şimdi birkaç konuya da cevap vereceğim. Aslına bakarsanız İstanbul gündeminde hiçbir proje yoktur dedi Sayın Meclis Üyemiz. yüz elli günde yüz elli proje adında bir web sitemiz var. Burada hepsini kendi de görmüştür ama ben eminim inanmadığı için o yazdıklarına da bunu söylemek durumunda kaldı.
Uslu Kartal'a var mı?
Ayın on dördünde Kartal Meydanı'nda bir projemizin açılışı var. Hepinizi bekliyorum.
Evet, Çanakkale Köprüsü'nü de söyle.
Metro hattı tamamlanmamıştır dedi. Şu an dünya genelinde aynı anda en çok metro yapan belediye İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Aynı anda başlayan ama yapamayan. Başladı yapamadı.
Ve, ve uzun, uzun süredir takip ediyorsanız en az metroyu yapan belediye başkanı da tahmin edersiniz. Bugün o zat Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturuyor. Bütün sıkıntı bence bununla alakalı. Bu konuda hızlı aksiyonlar almamızla alakalı.
İzmir'in metrosunu bile o yaptı sen öyle.
Metro ile ilgili de birkaç örnek vermek istiyorum sizlere. Cumhurbaşkanlığı yakın bir zamanda bir genelge çıkarttı. yüzde on bitirimin altında kalan yerlerle ilgili e, sözleşmeyi feshetme hakkı tanıdı. Bununla alakalı Kirazlı, Halkalı ve Pendik, Kaynarca, Tuzla bizim de istemememize rağmen feshetti. Ama dediğim gibi Cumhurbaşkanlığından çıkan yönetmelikle yaptı bunu. Cumhurbaşkanı'nın kararıyla yaptı bunu. Göztepe, Ataşehir, Ümraniye hattımıza gelelim. Finans merkezi buraya kuruluyor bildiğiniz gibi. Çok yüksek bir nüfus planlanıyor. seksen bin kişinin çalışacağı yetmiş beş milyonluk yatırımımıza biz krediyi bulduk. Elif Hanım sekiz aydır bu kredi onay bekliyor. Metro yapılmıyor diyorsunuz ya, bu onaylarda bize yardımcı olursanız grup olarak, yani Ağustos, e, Temmuz ayı içerisinde sekiz ayda onayı buldu.
Hayır, nerede bekliyor? Hangi kredi kanalı?
Ona da geleyim. Başkanlık sisteminde bürokrasi kalmayacak dediler. Başkanlık sisteminin içine girdik, dahil olduk. Halk oy verdi. Artık başımızın üstüne bürokrasi kalmayacak dediler. Metro için biz kredi buluyoruz. Maliye Bakanlığı onaylıyor. Yetmiyor, Hazine Bakanlığı onaylıyor. Ya bu, bu iki kredi de hala onay gelmedi. Daha peşinden Cumhurbaşkanı onaylayacak.
Çalışmadan dolayı kapattık onları da. Me- hayır, metro duraklarını anlatacağım. Onları da tek tek anlatacağım.
Ya arkadaşlar, siz konuşurken biz duymuyoruz.
Daha önce, daha önce,
Niye bu kadar müdahale ediyorsunuz?
daha önce basına
Bırakın anlatsın derdini. Yapmayın ya.
Arkadaşlar lütfen hatibi dinler misiniz?
birkaç şey daha ekleyeyim. Şimdi daha önce basına da çıktı. Elif Hanım e, o gönderilen metinde bazı şeyleri kısmış, kesmiş aslında. Onların içerisinde birkaç şey daha vardı. İ E T T'nin araç arızaları gibi, işte araç yangınları gibi şeyler vardı. Bu basına da çıktı. Hazır yeri gelmişken onları da örneklendireyim. Ee, bütün kanallarda bas bas bağırıyorlar İ E T T'de araç yangınları, araç arızaları var diye. Bunların da kontrolünü yaptırdık. iki bin on sekizde kendi yönetimlerinde araç arızası sayısı iki, iki bin yirmi araç yangını sayısı iki, seferi engelleyen araç arızası sayısı iki, iki bin yirmi birde de iki. Araç yangını sayısı iki bin on sekizde beş, iki bin yirmi birde bir. Ve bir de kendi yönetimlerinde bir milyon iki yüz elli bin liraya aldıkları, bir milyon iki yüz elli bin euroya aldıkları metrobüsler var.
on beş tane gördüm.
Hurdaya çıkmış vaziyette. O apayrı bir gündem konusu hepimiz için.
Biraları yenileyin.
Yağmur yağdı, başkanın yemeği konuşuldu dedi. Arkadaşlar, başkanın yemeğini siz konuştunuz. Biz hepimiz çok iyi biliyoruz. Yağmur yağdığında Üsküdar nasıl denize, denizle bir arada oluyordu. Hatta çok fazla uzağa da gitmeyelim. Kartal'da esnafın neler çektiğini biliyorduk. Yağmur yağdığında artık başkanın yemeği konuşulmuyor, yağmur konuşulmuyor. Altyapıyı tamamen elden geçirdik. Üsküdar'da da Kartal'da da deniz birleşmiyor ama siz göremiyorsunuz.
Küresel ısınmadan dolayı yağmur.
Nereden bakıyorsunuz ben de bilmiyorum ama göremiyorsunuz.
Küresel ısınmadan
iki bin on dokuzda kahraman olarak görülen Ekrem İmamoğlu şimdi, şimdi öyle değil, işte partililer de memnun değil gibi bir konuşmada bulundu. İstanbul'un acısı çok büyük arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu'nun attığı fark Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'da seçim aldığı oy kadar. Bunu içlerine sindiremediler çok uzun süredir. Artık eskisi gibi ihaleler adrese teslim de gitmiyor. Yani dört beş aydır İstanbul, İstanbul gündeminin burada açılmasının sebebi, tek sebebi bu.
Arkadaşlar lütfen müdahale etmeyin.
Arkadaşlar, gündemimiz, gündemimiz İstanbul değil, Türkiye'nin ekonomik durumu. Emlakta soygun var, ikinci el araç satımında soygun var, marketlerde soygun var, kasaplarda soygun var, manavda soygun var. Sabah evinden çıkan vatandaş günde en az iki kere gaspa uğruyor. Çıkmış gelmiş burada bize İstanbul'da metro yapılmadı, o oldu, bu oldu. Arkadaşlar oturun, bütün enerjinizi şu enflasyonu, ekonomiyi düzeltmeye harcayın. Bu benden size tavsiye, sizin de iyiye gideceğinize işaret olur belki. Hepinize saygılar sunuyorum.
Peki, teşekkür ederim. Lütfen alkışlamıyoruz.